Sanki hiç kimse Cemil'i görmedi, bilmedi, tanımıyor, inkar ediyor. Oysa ki Cemil'i herkes tanıyordu.
Bütün yollar Cemil Acar'a çıkıyor. Hatta suratını attım şöyle. Dedim ya bunlar ne böyle, sen bana Faruk Subaşı'yı şikayet ediyorsun ama altından her şeyin sen çıkıyorsun.
Bu arkadaşta bir hastalık vardı. Kendisi hariç herkese hırsız rüşvetçi gözüyle bakıyordu. Arkadaşım kim ne derse desin bu arkadaş yalnız değil.
Onun onları kullanmasındaki sebep Hüseyin Keskin'i Ulaştırma Bakanı yaptırmak istemesiydi.
Herkes inkar ediyor. Kimse de, ben görmedim, duymadım, bilmedim. Neden? Çünkü rüşveti vermek de suç ya alan kadar. Şimdi adam gidiyor Kars Belediyesi'nin önündeki ankesörlü telefondan bana telefon ediyor.
Evet.
Olan Oktay Erdağı sen göreceksin başına ne gelecek, çolum böyle çocuk. Araştırıyordum, altından bu arkadaş çıkıyor.
İlgili şirketle ilgili sorun yaratıp sonra da çözüm noktasında devreye giren bir adam olduğunu biliyorum ben.
İşi o yani. Önce problem çıkarıyor, sonra FETÖ kanallarına yalan haber yapıyor. Benim sorumlu müdürlük, yani sorumlu genel müdürlük onayıp 18 ay sonra imzalandı. Ya 18 ay. 2 saatlik bir iş bu. 2 EOC devri imzalandı. Daha sisteme yüklenmeden FETÖ kanallarında haber oldu. Ya sen bak şimdi ağzımı açtırmasın kimseye. Ya.